İşte Analiz programı olarak İstanbul'da Şampiyon Kokoreç'e konuk olduk ve yanımızda Süleyman Bey var. Süleyman Bey, sizleri tanıyabilir miyiz?
İsmim Süleyman Tokgöz, 43 yaşında Şampiyon Kokoreç'in yönetim kurulunda şu anda başkanlığı yürütmekteyim. Bu firmayı 62 yılında babam kurdu, Galip Tokgöz. Ben de Bilkent Üniversitesi'ni bitirdikten sonra yurt dışındaki eğitimimi tamamlayarak geldim. Şu anda işin başında bulunuyorum. Evliyim, 3 çocuğum var. İstanbul'da yaşıyoruz. Onun dışında bu sektöre yabancı değiliz zaten. Hani babamdan dolayı kokoreç ve midye dolma üzerine yıllardır hizmet vermekteyiz.
Firmanızın kuruluş hikayesini anlatır mısınız?
İlk Şampiyon Kokoreç şubemizi babam 1962 yılında İstiklal Caddesi'nde açtı ve zamanla popülaritesini kazandı ve bugünümüze kadar gelebildi. Biz de 2000'li yılların başlarında çocuklar olarak bu işe üniversite tahsilini bitirdikten sonra babamızdan öğrendiğimiz bütün deneyimleri bizi tercih eden franchise'larımızla buluşturarak Türkiye genelinde 2000'li yılların başından itibaren bayilikler vererek bu noktaya geldik.
Hizmet alanlarınız hakkında bilgi verir misiniz?
Şampiyon Kokoreç olarak franchise'larımıza soğuk zincir içerisinde ürünlerimizi göndermekteyiz. Ayrıca Türkiye genelindeki bilinen zincir marketlerle çalışmaktayız. İlerideki planlamalarımız arasında da Avrupa ve Uzak Doğu, Orta Doğu buralarda franchise'lar verilerek ürünlerimizin sevkiyatını tamamlayacağız inşallah.
Hangi bölgelerde hizmet veriyorsunuz?
Türkiye'nin her noktasına ürünlerimizi gönderiyoruz. Bununla birlikte Orta Doğu, Uzak Doğu olmak üzere yaklaşık 15 ülkeye ihracatımızı gerçekleştiriyoruz.
Kalite politikanız nedir?
Kalitemiz tamamen eski olmamızla alakalı. Çünkü eski olmanın bize verdiği bir avantajla Türkiye genelindeki mezbahalarla en iyi bağlantıları biz yapıyoruz. Süt kuzusu olan kuzuların bağırsaklarını kullanarak sizlere sunuyoruz.
Üretim aşamasında dikkat ettiğiniz hijyen unsurları nelerdir?
Üretimle ilgili zaten aldığımız standart belgelerimiz var. Herkesin bildiği ISO olsun, HACCP olsun ve ayrıca helal kesim belgelerini almış bulunmaktayız. Bunların bize verdiği kurallara uyarak üretimimizi gerçekleştiriyoruz.
Franchising adaylarını belirlerken nelere dikkat ediyorsunuz?
Franchise adayını belirlerken ilk önce adayın işletme kabiliyetine bakıyoruz ve ayrıca markamıza değer katacak kişileri seçiyoruz.
Firma olarak kurumsallaşmanızdaki en önemli etken nedir?
Bizim franchise vermemizin sebebi artık İstiklal Caddesi'ndeki yerimize sığamamamız ve işte taleplerin oluşmasıydı. Ayrıyeten de babamın yıllarca emek verdiği böyle bir markayı istedik ki bütün şehirlerimizde sunalım. Herkes ailesini alıp güvenli bir şekilde gelsin, ürünlerimizi, lezzetlerimizi deneyimlesin.
Son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mı?
İzleyenlerimize şunu söyleyebiliriz. Ben babamdan aldığım ilkelerle birlikte bu bizim bu ürünümüz sakatat olduğundan dolayı çok riskli bir üründür. Ama bizim ürünlerimizi güvenle tüketebilirler. Çocuklarına yedirebilirler.
Vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı teşekkür ederiz.